Hazırlık çalışmaları. 1. İslam Ansiklopedisi Genel Ağ ve benzeri kaynaklardan Ehlibeyt kavramının anlamını ve içeriği hakkında bir araştırma yapınız. Ev halkı, ev ahalisi anlamına da gelen Ehlibeyt ifadesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tüm eş, çocuk ve torunlarını, amcası Ebu Talib'in oğulları Hazreti Ali, Hazreti Cafer, Hazreti Akil'i, diğer amcası Abbas radıyallahu anh ve onların ailelerini ve bütün akrabalarını kapsar. Ayrıca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Selman-ı Farisi ve Vasile bin Eska gibi bazı sahabeleri akrabalık bağları olmamasına rağmen ailesi gibi görerek ehli beytine dahil etmiştir. 2. Sıla-i Rahim, vefa ve adalet kavramlarının anlamlarını araştırınız. Sıla-i Rahim, anne baba başta olmak üzere tüm akrabalar arasında güzel ilişki kurma, onları ziyaret etme, hal ve hatırlarını sorma, maddi manevi yardımda bulunma, gönüllerini almadır. Vefa, en temel anlamıyla bir kimsenin her türlü söz ve eyleminde sadakati esas alarak hareket etmesidir. Bu kapsamda sözünde durmak, ahdine ve akdine sadakat göstermek, emaneti riayet etmek, bir işi tam ve kusursuz yerine getirme kararlılığına sahip olmak da vefa kapsamına girmektedir. Adalet. Genel planda her hak sahibine hakkını vermek anlamına gelen adalet kavramı Kur'an-ı Kerim'de inanç, karşılık, doğruluk, eşitlik, dengelilik, denklik ve benzerlik anlamlarına gelmektedir. Kullarının faydasına olan her şeyi en iyi bilen Allah'tır. 3. Kur'an-ı Kerim mealinden Nisa suresinin 36. ayetini bularak defterinize yazınız. Bu ayette bizden neler istenmektedir? Bunları defterinize not ediniz. Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Anne babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, ellerinizin altında bulunanlara iyi davranın. Allah kendini beğenen ve böbürlenip duran kimseyi asla sevmez. 4. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu hakkı ile ilgili iki hadisini öğrenip defterinize yazınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu hakkını şöyle derecelendirmiştir. Komşu üç türlüdür. Onlardan ikisinin üç hakkı, kimisinin üç hakkı, kimisinin iki, kimisinin de bir hakkı vardır. Üç hakkı bulunan akraba olan Müslüman komşudur. Onun İslam hakkı, komşuluk hakkı ve akrabalık hakkı vardır. İki hakkı olan Müslüman komşudur. Onun İslam hakkı ve komşuluk hakkı var. Bir hakkı olan ise gayrimüslim komşudur. Gayrimüslim komşunun da komşuluk hakkı vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicretinden sonra Müslüman olmayan bir komşusu vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun davetine gidip ikramlarını da kabul etmişti. 5. Akrabalık hakları nelerdir? Bu konuda aile büyüklerinizle konuşunuz. Defterinize ulaştığınız sonuçlar içeren bir kavram haritası oluşturunuz. Onlara güzel söz söyleyip güler yüzle gönüllerini almak, sıkıntıda olanlara maddi ve manevi yardımda bulunmak, büyük olanlara saygılı davranmak, küçük olanlara şefkat ve merhametle muamele etmek, hediyelerle sevindirmek, uzakta olanlara mektup veya telefonla ulaşıp hal ve hatırlarını sormak, davetine icabet etmek, düğün, nişan ve cenaze törenlerine katılmak, hastalandıklarında ziyaret etmek. Peygamberimizin ehli beyti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aile fertleri denilince aklınıza kimler gelmektedir söyleyiniz.
Eşleri, çocukları ve torunları. Etkinlik: İslam Ansiklopedisi, Genel Ağ ve benzeri kaynaklardan Peygamber Efendimizin torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin hakkında bir araştırma yapınız. Araştırmanız sonucunda elde ettiğiniz bilgileri sunu haline getiriniz. Hazırladığınız sunuyu sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh 626 yılında Medine'de doğdu. Künyesi Ebu Abdullah'tır. Şehit lakabıyla meşhurdur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağabeyi Hasan'a yaptığı gibi o güne kadar Araplar tarafından pek bilinmeyen Hüseyin ismini kulağına bizzat ezan okuyarak koydular ve doğumunun 7. gününde akika kurbanı kestirip Hazreti Fatıma'dan saçının ağırlığınca fakirlere gümüş dağıtmasını istediler. Hazreti Hasan radıyallahu anh doğumunun 7. günü sünnet edildi. Babası Hazreti Ali, annesi Hazreti Fatıma'dır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sevgili torunu Hazreti Hasan radıyallahu anh 625 yılında Medine'de doğdu. Kendisine Hasan ismini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdi. Künyesi Ebu Muhammed'dir. Babası Hazreti Ali, annesi Hazreti Fatıma'dır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yakın alakası, şefkati ve terbiyesi altında büyüdü. Raşid halifelerin beşincisidir. Halifelik hakkından Muaviye lehine vazgeçmek suretiyle Müslümanlar arasındaki birliği temin etmiştir. Cömert ve hakim bir zat idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den 13 hadis rivayet etmiştir. Rivayetleri sünenlerde yer alır. Etkinlik: Sizce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ehli beytini sevmemizi, saygımızı nasıl ortaya koyabiliriz? Arkadaşlarınızla tartışınız. Ehli beyti sevmeli, salli barik dualarını bol bol okumalıyız. İdeal bir eş olarak Peygamberimiz. Sizce ailede huzur ve mutluluk için nelere dikkat edilmesi gerekir? Bu konudaki düşüncelerinizi açıklayınız. Aile bireyleri birbirine saygı ve sevgi duymalı, nezaket sözcükleri kullanmalıdır. Etkinlik: Sizce ideal bir eş nasıl olmalıdır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aile içindeki davranışlarını da dikkate alarak aşağıdaki şemayı doldurunuz. İdeal bir eş, ev işlerinde eşine yardım etmeli, çocuklar arasında ayrım yapmamalı, çocuklara zaman ayırmalı, eşine değer vermeli, kararlar birlikte alınmalı, sevgi sözcükleri kullanılmalı. Babalar çocuklarına nasıl davranmalıdır? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Birlikte vakit geçirmeli, oyunlar oynamalı, sevgisini belli etmeli. Etkinlik: Bir gün sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelen torunu Hasan bin Ali'yi öptü. Onun yanında oturan sahabe-i kiramdan Akra bin Habis el-Temimi buna şaşırdı ve şunu söyledi. Ya Resulallah, benim 10 çocuğum var. Onlardan hiçbirini öpmüş değilim dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona baktı ve şöyle buyurdu. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Yukarıdaki olay ve hadis bize hangi mesajları vermektedir? Düşüncelerinizi sınıfınızda arkadaşlarınızla paylaşınız. İnsanlar çocuklarını ve torunlarını öpmeli, sevmeli, merhamet ve şefkat göstermelidir. Vefalı bir insanda hangi özellikler bulunur söyleyiniz. Arkadaşlarına yardım ederler, verdiği sözde dururlar, dostlarının kara günlerinde onların yanında olurlar, kendisine yapılan iyilikleri unutmazlar, dostlarına zaman ayırırlar, bir vefa olan insanlara bile iyilik ve İyilik ile yaklaşırlar, az sayıda bulunan değerli insanlardır. Etkinlik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice ile evliyken Mekke'de bir ara kıtlık olmuştu. Ebu Talip ve ailesi de bu durumdan etkilenmiş, sıkıntıya düşmüşlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem maddi durumu iyi olan amcası Abbas'a gitti ve Ebu Talip iyal sahibidir ve işte insanlara gördüğün bu kıtlık isabet etmiştir. O halde ikimiz bir ona gidelim. Oğullarından birini ben alırım, birini de sen alırsın ve onlara biz bakarız buyurdu. Abbas radıyallahu anh da bu teklife olumlu cevap verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve amcası Abbas beraberce Ebu Talib'in yanına geldiler. Biz senin yükünü hafifletmek istiyoruz ta ki insanların içinde bulunduğu bu hal kalkıncaya kadar dediler. Ebu Talip onların bu teklifine olumlu cevap verdi. Böylece Ebu Talib'in oğullarından Cafer'i Abbas, Hazreti Ali'yi de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aldı. Yukarıdaki olayda verilmek istenen mesaj nedir? Sınıfınızda değerlendiriniz. Yakın akrabalarımıza zor durumda olduklarında yardım etmeliyiz. Yakın akrabalarımıza zor durumda olduklarında yardım etmeliyiz. Etkinlik. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, ellerinizin altında bulunanlara, köle, cariye, hizmetçi ve benzerlerine iyi davranın. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseyi sevmez. Yukarıdaki ayette vefalı davranarak iyilik edilmesi gereken kimler vardır? Şemaya yazınız. Anne baba, akrabalar, yoksullar, komşular, yolcular, arkadaşlar, yardımcılar, yetimler, çalışanlar. Etkinlik. Akrabalık ilişkilerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme örnek almak için neler yapmalı, yakınlarımıza nasıl davranmalıyız? Aşağıdaki şemaya yazınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme örnek almalı, akrabalarımızı sık sık ziyaret etmeliyiz, telefon edip hal hatır sormalıyız, bayramlarda ziyaret etmeliyiz, yardıma ihtiyacı olana yardım etmeliyiz, davetine icabet etmeliyiz, hastalıklarında ziyaret etmeliyiz. Komşusu şerrinden emin olmayan kimse cennete giremez. Hadisi bize ne anlatmak istiyor söyleyiniz. Komşularımıza iyi davranmalı, onlara güven vermeliyiz. Etkinlik. Yanı başında komşusu açken kendisi tok kimse gerçekten iman etmiş sayılmaz. Sınıfınızda yukarıdaki hadisi şerifin içeriğini yansıtan doğaçlama bir drama çalışması yapınız. Etkinlik sonunda dramadaki doğru ve yanlış davranışları arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Yanlış davranışların hangi doğru davranışlarla düzeltilmesi gerektiğini tartışınız. Bu etkinlik sınıfta yapılacağı için size bırakıyorum. Etkinlik. Sizce günümüzde komşuluk ilişkilerinde dinimizin koyduğu ölçütlere gereken özen gösterilmekte midir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin komşularına karşı tutum ve davranışları müminler tarafından ne kadar örnek alınmaktadır? Bu konuyla ilgili gözlem ve düşüncelerinizi içeren bir kompozisyon yazınız. Toplum içerisinde huzur ve mutluluğun, yardım ve dayanışmanın en güzel bir biçimde yaşatılabilmesini sağlamak komşuluk ilişkileri ile gerçekleştirilebilir. Birbirine güvenen ve inanan komşuların olduğu bir yerde insanlar gözleri arkada kalmadan gönül ferahlığı ile her şeylerini emanet edebilirler.
Gerçek komşuluklar gece gündüz demeden üzüntüyü ve sevinci paylaşabilenler arasında kurulabilir. Yeri geldiğinde akrabalarından isteyemeyeceği bir şeyi insanlar yalnızca komşularına söyleyebilirler. Atalarımız komşuların adeta birbirini tamamlayan iki parça olduğunu, komşu komşunun külüne muhtaçtır atasözü ile ifade etmişlerdir. Komşuluk bu kadar önemliyken günümüz modern yaşamının hayatımıza soktuğu yüksek apartmanlar ve siteler komşuluk ilişkilerini hayatımızdan çıkarmaya başladı. İnsanlar artık aynı apartmanda yaşadığı insanları bir yabancıdan farksız olarak görmeye başladı. Betonlar içerisinde yaşamaya başlayan insanlar bu soğukluğu da üzerine aldı ve artık karşı komşusunun ismini bile bilmeyen insan yığınlarına döndük. Sıkıntılı anlar insanların daha fazla desteğe ihtiyaç duyduğu dönemlerdir. Böyle zamanlarda yanımızda birilerinin olmasını ve dertlerimizi paylaşmasını her zamankinden fazla isteriz. Bu yüzden hepimizin en yakınındaki komşularından başlayarak iyi komşuluk ilişkileri geliştirmesi en güzel olandır. Aile içinde bireylerin sorumlulukları ve görevleri nelerdir? Açıklayınız. Ev temizliğinde, yemeklerin hazırlanmasında ve sofranın kurulup toplanmasında annemize yardımcı olmalıyız. Etkinlik. Hepiniz birer yöneticisiniz. Hepiniz yönettiklerinizden sorumlusunuz. Devlet başkanı bir yöneticidir ve yönettiklerinden sorumludur. Evin beyi ailesinin yöneticisidir ve yönettiklerinden sorumludur. Evin hanımı da kocasının evinden ve yönettiklerinden sorumludur. Hizmetçi de efendisinin malı üzerinde bir yöneticidir ve yönettiklerinden sorumludur. Yukarıdaki hadisi yorumlayınız. Bu hadisten günlük hayatımıza yönelik ilke ve değerler çıkarınız. Çıkardığınız ilke ve değerlere uymanın neden önemli olduğunu arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Bu hadis bireylerin hayatın her alanında sorumluluk taşıdığını ve bu sorumlulukları yerine getirmekle yükümlü olduğunu vurgular. Aileden topluma kadar her birey kendi rolünde adaletli, dürüst ve duyarlı davranarak görevlerini yerine getirmelidir. Çıkarılacak ilkeler: sorumluluk bilinci. Her birey üstlendiği görevi yerine getirmekle yükümlüdür. Adalet. İnsanlar bulundukları konumda adaletli davranmalıdır. Dürüstlük. Emanet edilen görevlerde dürüst ve güvenilir olunmalıdır. Dayanışma. Aile ve toplum içinde herkes birbirinin hakkını gözetmelidir. Hesap verme bilinci. İnsan davranışlarından ve görevlerinden hem dünyada hem de ahirette sorumludur. Ünite sonu değerlendirme. A. Aşağıdaki açık uçlu soruları cevaplayınız. 1. Ehl-i Beyt'i neden severiz? Açıklayınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizi nimetleriyle rızıklandırdığı için Allah'ı seviniz. Allah sevgisiyle beni seviniz ve benim sevgimle Ehl-i Beyt'imi seviniz buyurmuştur. Onları seven ümmetinin her bir ferdine de bunlar benim kızımın oğullarıdır. Allah'ım ben onları seviyorum, sen de onları sev, onları sevenleri de sev diyerek dua etmiştir. Hz. Ebu Bekir, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevdiklerini sevmenin anlamını Allah'a yemin ederim ki Resulullah'ın yakınları bana kendi yakınlarımdan daha sevimlidir diyerek ifade etmiştir. 2. Milletimiz Ehl-i Beyt'e saygısını hangi yollarla göstermiştir? Örneklerle anlatınız. Çocuklarına Ehl-i Beyt'in isimlerini vererek ve camilerde Hz. Ali, Hz. Hasan ve Hz. Hüseyin'in isimlerini asarak göstermiştir. 3. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerine nasıl davranmıştır? Örnek vererek açıklayınız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir eş olarak aile hayatında ideal bir örnekliğe sahiptir.
Eşine olan sevgisini her fırsatta dile getiren Allah Resulü eşinin sahip olduğu meziyetleri takdir eder, desteğe ihtiyaç duyduğunda yanında olur, istişarede bulunarak fikirlerine değer verdiğini gösterirdi. 4. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarına olan şefkat ve merhameti hakkında bilgi veriniz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelen 7 çocuğunu çok sevip birbirinden ayırt etmemiş. Onlara şefkatli bir baba olmuştu. Kız ve erkek çocuklar arasında hiçbir ayrım yapmadı. Sevgili Peygamberimiz tüm evlatlarına karşı aynı derecede ilgili, şefkatli ve onların haklarına dikkat eden adaletli bir baba oldu. 5. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabalarıyla ilişkilerinde nelere dikkat etmiş, yakınlarına nasıl davranmıştır? Örnek vererek açıklayınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yoksul kişiye sadaka vermekte sadece sadaka sevabı vardır. Akrabaya sadaka vermenin ise iki sevabı vardır. Sadaka sevabı ve akrabalık bağlarını kuvvetlendirme sevabı buyurarak ihtiyacı olan akrabayı gözetmeyi teşvik etmiştir. Üstelik Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıla-i rahim yapan, akrabasından gördüğü iyiliğe iyilikle karşılık veren kimse değil, akrabası kendisine iyiliği kestiğinde de dahi onlara iyilik yapandır demiştir. 6. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşularına nasıl davrandığını anlatınız. Resul-i Ekrem güven ve huzur ortamının İslam toplumunda yerleşmesi için komşulukla ilgili önemli tavsiyelerde bulunmuş, uygulamaları ile de sahabeye örnek olmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümin insanların kendisine güvendiği kimsedir. Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların güvende olduğu kişidir. Nefsim kudret elinde bulunan Allah'a andolsun ki yapacağı kötülüklerden komşusunun güvende olmadığı kimse cennete giremez sözü ile iman ve güvenilir insan olmak arasındaki bağa dikkat çekmiştir. Huzur ve güven yurdu cenneti kazanmanın yolu insanların güvendiği iyi bir şahıs olmaktan geçmektedir. 7. Yukarıdakilerden kaç tanesi Ehl-i Beyt'tendir? Hazreti Ali, Hazreti Fatıma ve Hazreti Hüseyin Ehl-i Beyt'tendir. Yani 3 tanesi. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 8. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı, sevgi ve saygıya önem verirdi. Bu söylenebilir. B şıkkı, ev işlerini sadece kadınlar yapardı. Bu söylenemez. Evet, Peygamber Efendimiz ev işlerinde eşlerine yardım ederdi. C şıkkı, üzüntüler ve sevinçler paylaşılırdı. Söylenebilir. D şıkkı, anlayış, haklara riayet ve özveri hakimdi. Bu da söylenir. 9. soru, aşağıdakilerden hangisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yeni doğan çocuklarla ilgili sünneti olarak değerlendirilemez? A şıkkı, güzel isimler koymak. Evet, bu sünnettir. B şıkkı, bir yıl boyunca saçını kesmemek. Evet, böyle bir sünnet yok arkadaşlar. C şıkkı, sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet okumak. Bu da sünnettir. D şıkkı, akika kurbanı kesmek. Bu da sünnettir. Doğru cevap B şıkkıdır. 10. soru, aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklara davranışı için söylenemez? A şıkkı, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem erkek çocuklarını kız çocuklarından çok severdi. Hayır, bu söylenemez. Efendimiz çocukları ayırt etmezdi. Hepsini eşit derecede severdi. B şıkkı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarla oyunlar oynardı. Bu doğrudur. C şıkkı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara değer verirdi. Bu da doğrudur. D şıkkı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarla şakalaşırdı. Bu da doğrudur. 11. soru. Komşusu şerrinden emin olmayan kimse cennete giremez. Hadis-i şerifinde boş bırakılan bölüme hangi ifade getirilmelidir? Cennet ifadesi getirilmelidir. Doğru cevap A şıkkıdır. C. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan bölümleri verilen ifadelerle doğru bir şekilde tamamlayınız. 12. Ehl-i Beyt kavramı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ev halkı, aile fertleri, akrabaları ve soyu anlamına gelmektedir. 13. İslam kültüründe Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın soyundan gelenlere şerif, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın soyundan gelenlere de Seyit unvanı verilmiştir. 14. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzur ve mutlulukla dolu olan aile yuvasına İslam kültüründe hane-i saadet denilmektedir. 15. Akrabalarla iyi ilişkiler kurmaya, onları ziyaret etmeye, akrabaların hal ve hatırlarını sorup gönüllerini almaya, sıkıntı çeken akrabalara yardımcı olmaya İslam kültüründe sıla-i rahim denir. 16. Sevgi ve dostlukta sebat ve devamlılık, sevgiyi sürdürmek, sevgi ve dostluk bağı, yapılan iyiliği unutmamak vefalı insanın özelliklerindendir. Ç. Aşağıdaki bulmacada işlediğiniz ünitede geçen bazı kavram, ifade ve isimler gizlenmiştir. Bulmacayı soldan sağa, sağdan sola, yukarıdan aşağıya ve aşağıdan yukarıya tarayıp bu kavramları bulunuz ve işaretleyiniz. Evet, verilen ifadeleri bulmacada bu şekilde bulmuş olduk.